Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün karşınızda çok güzel bir alışveriş videosuyla bulunuyorum. Bu videonun devamı da gelecek çünkü yaptığım alışverişler bitmedi. Çok keyifli videolar çekeceğiz birlikte. Şimdilik gelenleri sizinle paylaşmak, size göstermek istedim. Hemen başlıyorum en yukarıdaki paketimden. Öncelikle yurt dışı alışverişimden bir parça var. Kendime yüz sayfalı bir varak seti aldım. Bunlar gümüş varaklar olmalı. Gümüş aldım. Umarım doğru göndermişlerdir. Hemen açıyorum. Böyle yağlı kağıt gibi kağıtların arasında geliyor varaklar. Şöyle, evet, gümüş gelmiş yüz sayfa. Ben yüz sayfayı yurt dışı alışverişinden yüz elli liraya ya da maksimum iki yüz liraya aldım. Türkiye'de yirmi sayfa iki yüz liraya satılıyor. O yüzden aradaki fiyat farkını görebilirsiniz. Gayet kalitesi de güzel. Sizin de ihtiyacınız varsa o turunculu meşhur yurt dışı sitesinden bakabilirsiniz. Bunlar yaprak varak. Sonra şöyle küçük bir paketimiz var. Hemen açıyorum. İki adet yapıştırıcı çıkıyor. Ben takma tırnak kullanıyorum. Yaklaşık bir senedir. Şu an yok ama kullanıyorum düzenli olarak. Tırnaklarımı yaptırmıyorum. Takma tırnakta da şu yapıştırıcıyı kullanıyorum. Bu en sağlamı. Bundan aldım. İki paket bittikçe alıyorum. Bir tanesi bir iki ay falan gidiyor. Eğer böyle yatay bir yerlerde kalmadıysa, kaldığında donuyor maalesef. Her zaman da şöyle hediye gönderiyorlar. İki tane göz kalemi göndermişler. Bunları hiç kullanmadım çünkü göz kalemi kullanmıyorum. Ve güvenemedim açıkçası. Tırnak yapıştırıcısı zaten altmış lira, altmış liralık bir ürünün yanında <laughs> gönderilen göz kalemine güvenemedim. Ama tabii ki teşekkürler. Bu yapıştırıcıyı kullanıyorum. Bitmişti, elimde kalmamıştı. Bunları aldım. Sonra tırnak demişken şöyle aldığım tırnakları da göstermek istedim. Böyle kalpli French tırnaklar aldım. yirmi dört parçaymış bunlar. Üst kısımları pembe ya da ten rengi diyebiliriz. Uç kısımları French ve uçlarında da kalp var. Bence çok şık, çok tatlı. Bunları aldım. Bunlar da yüz lira falan da herhalde. Sonra şöyle bir paketimiz var. Bunun içinden iki adet şemsiye çıkacak arkadaşlarım. Ben açtım baktım doğruyu söylemek gerekirse. Malumunuz kış geldi ve benim şemsiyem kırılmıştı. Çok sağlam bir şey değildi zaten. O yüzden kendime şemsiye bakıyordum. Bu iki şemsiye zaten beğendiklerimde, favorilerimde duruyordu. Çünkü ikisi de çok şık. Açılmış hallerini de göstereceğim size. Ve sağlam bir marka olduğunu biliyorum. Bunlar Marlux marka. Bir tanesi şöyle dantelli ve puantiyeli. Aynı zamanda böyle bir çantası var. Çantanızı takıp geziyorsunuz. Ben genelde küçük çantalar kullandığım, baget çantalar kullandığım için şemsiyemi alabileceğim bir fırsatım olmuyor. O yüzden böyle çantalı tercih ettim.
Açık hallerini de çekeceğim, ekleyeceğim videonun sonuna. Bayağı büyükler ve sağlam gözüküyorlar. Şöyle açıyoruz. İçinden dantelli, puantiyeli şemsiyemiz çıkıyor. Ben böyle şık şemsiyeler almak istedim. Diğeri de çok şık ve güzel. Şöyle uçları siyah dantel. E çünkü kıyafetime, kıyafetlerime genel olarak uymasını istedim. Üstümde de zaten puantiyeli bir elbise var. Şöyle diğerini de açalım. Aslında denemek için ikisini de aldım. Hangisi daha güzelse onu bırakacaktım. Ama ikisi de çok güzel çıktı ve şemsiye hep lazım olan bir şey. O yüzden ikisi de kalsın diye konuştuk annemle, öyle düşündük. Bunu da böyle çıkarıyoruz. Bu da puantiyeli gözüküyor. Ucunda da böyle bunun şeffaf bir dantel var. Şöyle açıyoruz. Bunun her yeri puantiyeli değil. Diğerinin her yeri puantiyeliydi. Bunun bazı kısımları şöyle siyah. Geri kalan kısımları puantiyeli ve siyah olan kısımlarda böyle taşlı, bunlar baskı değil, gerçek taş. Taşlı kar taneleri var ve uçları şu şekilde şeffaf dantel. Bu da çok güzel ve sağlam. İkisi de aynı marka. Bunu aldım. Sonra kış dedik, yağmur dedik, çamur dedik. Çizme aldım kendime arkadaşlarım. Hemen onu gösteriyorum. Şöyle kocaman bir kutumuz var. Ben bu çizmeyi bedavaya aldım arkadaşlarım. Büyük ihtimalle başlığa da yazmışımdır bedava diye. Bu çizmeyi Boyner'den aldım. Bedavası şöyle oluyor. Çalıştığım yerde bir bizim puan ödül sistemimiz var. Oradan belli bir puana eriştiğim için hediye çeki alabildim kendime ve bu hediye çekini de Boyner'de kullandım. Ve kendime şöyle bir çizme aldım. Bana bedavaya gelmiş oldu. Fabrika marka bir çizme. Kendi çizmem eskimişti ve arkadan patlamıştı. Bir süredir öyle idare ediyordum. O yüzden çizmeye ihtiyacım vardı. Tam kendi kendime bakıyordum ki böyle bir şey yaşandı ve ben de ücretsiz bir şekilde çizmemi almış oldum. Şöyle çok güzel klasik bir çizme. Bugün geldi bu. Mağazadan eve sipariş verdim. Şöyle yuvarlak burun olması beni çok memnun etti. Küt burunlu ya da çok sivri burunlu bir şey istemiyordum. Topuğu da bu şekilde. Annem kauçuk olmasına dikkat etmem gerektiğini söyledi. Deri gelmemeliymiş. Vegan deri, gerçek deri değil. Altları da şu şekilde kaymayacak, tırtıklı yapmışlar. Merak ederseniz, almak isterseniz Charlotte adı, Charlotte Clinton'mış. Ben otuz altısını aldım ve çok beğendim. Bunu deneyip göstereceğim. Hem sağlam hem burunları çok güzel. Bayıldım ben bunlara. Bunlar bu şekildeydi. Üstüme deneyebildiklerimi deneyeceğim. Sonra böyle bir kutumuz var arkadaşlarım ve bunlar da ücretsiz içindeki şeyler. Bu da şöyle ücretsiz oldu. Geçen sene ben bunu kaçırmışım. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Size de söylemek, bilgilendirmek istedim siz de bilmiyorsanız. Ben hem iş gereği hem de kişisel olarak çok seyahat eden birisiyim ve millerim birikmiş. Ben bu milleri sadece uçak bileti alırken kullanabiliyoruz sanıyordum. Ama öyle bir şey yokmuş. Bu miller paraya da çevrilebiliyormuş. Yine kupon kodu olarak kullanılabiliyormuş. Ben de o yüzden Amazon'da kullandım bu kodları ve tam otuz altı T L'ye iki tane cihaz aldım arkadaşlarım.
Hemen açıyorum. İkisine de ihtiyacım vardı bence. Cihazlardan birisi şöyle Babyliss marka maşa. Benim düzleştiricim vardı. Düzleştiricimle saçımı yapıyordum. Ama maşam yoktu. Maşa almak istedim. Bu kuponu bu şekilde kullanmak istedim. Çünkü yılbaşında bir partiye gideceğim ve saçımı gidip yaptırmak istemedim. Hem havadan ötürü bozulur diye düşündüm. Çünkü yaptıracağım yerle partiye gideceğim yer arasında yürümem gerekecek. Çok yakınlar birbirlerine. Ama saçımın bozulabileceği kadar da uzaklar. Araçla gidemeyeceğim bir mesafe ve bölge. O nedenle saçlarımı kendim yapmak istedim ve böyle hazır ücretsiz de alabiliyorken bir maşa aldım. Bu otuz iki milimetrelik bir maşa. Ben biraz kalın bukleler istediğim için bunu tercih ettim. Şimdi açıp da göstereceğim size de. Şöyle şu kalınlıkta arkadaşlarım. Gayet güzel bence. Ben denedim bu arada, kullandım. sekiz tane derecesi var. Böyle gayet güzel. Babyliss benim kullandığım bir markaydı zaten. Bunu da ücretsiz bir şekilde almış oldum. Sizin de eğer birikmiş milleriniz varsa çeke dönüştürebiliyorsunuz. Para olarak kullanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Sonra almak istediğim diğer bir şey de birazcık enteresan bir şey. İnşaatlarda kullanılıyor genelde ya da yapı malzemesi olarak kullanılıyor. Yapı aracı olarak kullanılıyor. Kendime bir ısı makinesi aldım. O kelimeyi kullanabiliyor muyum bilmiyorum. Şöyle tipinden anlarsınız. Einhell diye bir marka, Alman markası. Çok bildiğim bir sektör değil ama yorumları çok güzeldi ve çok alınmıştı. O yüzden bunu aldım. Bunu ne için kullanacağım? Plexiglass ile bir şeyler yapmak istiyorum. Onun için kullanacağım temelde. Açayım, göstereyim. Bunu da ücretsiz aldım. Yani ücretsiz dediğim, az önce de söyledim ya, otuz altı T L ödedim ikisine toplam. Şöyle bir <laughs> saç kurutma makinesi gibi ama derecesi yüksek. Öyle bunu kullanacağım. Hayatımda ilk defa kullanacağım. Bunu kullanmak için şey de almam lazım tabii. Isı korumalı eldiven de almam lazım bence. Kendimi yakmamak adına. Tabii kullanım kılavuzu vesaire var. Bunları da okumak lazım. Nasıl kullanım öneriyor. Bir kızın videosunu izledim. Kız direkt tırnakları da uzun olmasına rağmen direkt kullanıyordu. Şöyle iki tane de daha dar, bir tane de şöyle daha geniş olmak üzere iki tane başlığı var. Bunları da aynı saç kurutma makinesi başlığı gibi taktığımızı düşünüyorum. Bu da böyleydi. Bu ikisini otuz altı liraya aldım. Sonra arkadaşlarım burada bir tight var. Gymhams diye bir marka. Kendime bir tight aldım. Son videolarımı izlediyseniz düzenli olarak spora gitmeye başladım. Ve ekstradan tight'a ihtiyacım oldu. Çok sağlam, çok güzel, dikişleri, kalitesi çok güzel bir tight. Bunu çok beğendim. Zırh gibi gerçekten, paketi açıp bakmıştım. Şöyle göstereyim size de. Logosu da şöyle şeftali şeklinde. Etiketi de aynı şekilde yapmışlar. Böyle çok güzel. Beli falan da çok güzel. Çok sağlam. Gerçekten taş gibi bir tight. Buna da bakacağız.
Ve sanırım bugünlük son ürünümüz. Kendime kitap aldım. Bugün çok güzel bir akşamüstü geçirdim. Benim cuma günleri mesaim üçte bitiyor. Önce hastaneye gittim ilaç yazdırmaya. Ondan sonra birazcık dolaştım. Sonra kitapçıya girdim. Kendime kitap aldım. Size de onu göstereceğim. Sonra bir restorana girdim. Kendime bir kokteyl söyledim. Yılbaşı için kokteyl çıkarmışlar yeni. Kendime bir kokteyl söyledim ve yemek söyledim. Yemeğimi yiyip kokteylimi içerken okumalık bir kitap almak istedim. Biraz mağaza, kitapçı vesaire de gezdim. O yüzden İstanbul kitapçısına girdim ve kendime şöyle bir kitap aldım. Ben İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul'u çok seviyorum. Ve İstanbul'u daha da fazla keşfetmek istiyorum. Sık sık geziyorum zaten. Çoğu yerini keşfediyorum. Tekrar tekrar gidiyorum bazı yerlerine. Ama daha düzgün öğrenebilmek, daha düzgün bir gözle bakabilmek için İstanbul Mimarlık Rehberi diye bir kitap aldım. Bir literatür kitabıymış. Şöyle bir kitap. Bunu okumaya başladım. Yemeğimi yerken ellinci sayfalara gelmişim. Şöyle içinde görsellerin de bulunduğu bir mimari, İstanbul mimarisi kitabı. Böyle bir kitabımız. Fena değil şimdilik. Çok bir şey söyleyemiyorum. ellinci sayfadayım. Yani kitabın daha dörtte birini bile okumamışım. O yüzden bir şey söylemem mantıklı olmaz. Ama güzel bir kitap. Kalitesi vesaire gayet güzel. Yayın evi de neresi bilmiyorum. Böyle bunu İstanbul Kitapçısından aldım. Fiyatı da dört yüz yetmiş beş liraymış. Evet, böyle şimdi çizmeyi ve taytı deneyeceğiz. Evet, çizmeleri giydim geldim. Bence tam olması gerektiği gibi topuk boyu kadınlı günlük kullanım için bence çok uygun. Burunlarının yuvarlak olmasını da çok sevdim. Bence çok tatlı. Şöyle şemsiyeyi de açtım. Çok belli olmuyor ama bayağı büyük bir şemsiye. Açınca görüntüsü böyle. Bu kar taneleri gerçek taş, böyle üç boyutlu. Buraları ama normal puantiye. Ben normal taş sanmıştım onları da. Ama puantiyeymiş, yine de çok güzel. Diğer şemsiyemiz de böyle yine gayet büyük. Bu da yine puantiyeli ve dantelli. Bu da çok güzel. Tight da böyle oldu arkadaşlarım. Ben çizmelerle göstermek istedim. Çünkü aklıma sadece gym için değil, binicilik için de kullanabileceğim geldi. Gayet güzel, zırh gibi, taş gibi bir tight. Yandan görüntüsü de bu şekilde. Evet, benim videom bu kadardı arkadaşlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde daha fazla ve çeşitli alışveriş videoları gelecek. Yılbaşı için çok güzel şeyler alıyorum ve bakıyorum ve aldım. Aynı zamanda partiye vesaire de birlikte hazırlanacağız. Çok güzel videolar gelecek. Takipte kalmanızı rica ediyorum ve tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilir ve Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.